Herkese selamlar. Bugün OSM'nin 4. bölümüyle karşınızdayız. En son kötü bir gidişat vardı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yani mağlubiyetler almıştık. Kötü gidişatlar vardı. Şimdi ise bakalım neler olacak. Şimdi hemen Fantazi Ligi'nden başlıyoruz. O zaman hızlı bir şekilde siz de bu ara kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Video ile ilgili düşüncelerinizi aşağıdan yorumlara yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Ve NSFC Ankara maçı başlıyor arkadaşlar. Bakalım bu maçta neler yapacağız. Bizim için aslında kaderimizi belirleyecek bir maç. Bakalım neler olacak. O zaman başlatalım maçımızı. 4-2'de hemen açalım. 4-2'de oynuyor zaten. İnşallah hani alırız maçı. Yani gönlümüz o yönde ve aldık. Messi gol attı. Güzel. İkinci Hazard. Çok güzel. 3'ü atacağız mı bakalım. 3 de geldi. Yine Hazard sahnede. Yine Hazard. Reklam olabilir arkadaşlar. Hemen ikinci yarı birlikteyiz. Evet. Devam. Bakalım 3-0 öndeyiz. Çok rahat bir şekilde alacağız büyük ihtimalle maçı. Hadi bakalım 4 gelir mi? İnşallah gelir 4. golde. Hadi bakalım. Hala yok. Ve bitti. 3-0 yendik. Yani bizim için bir nevi ilaç niteliğinde oldu. Yani çok güzel oldu ve çok güzel bir maçtı tabii ki. Efsane oldu. Bakalım sıralamamız kaça yükseldi ve bugün skorlar ne oldu? İkinciliğe yükseldik. Harika. Harika harika. İkinciliğe yükseldik mükemmel bir şekilde. Hemen şöyle bugün belki oyuncularımın formu düşmüş olabilir. Evet düşmüş. Onları hemen değiştireceğiz. Şimdi devam edelim. Şuradan ücretsiz boss coins varsa hemen ücretsiz boss coins'imizi de alalım. Arkadaşlar izlenmelerimiz bu ara arttı. Hepinizden çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Abonemiz de bir nevi biraz arttı. O yüzden eğer ki seviyorsanız OSM videolarını ben çekmeye devam ederim. Ama aklınızda herhangi bir oyun videosu, abi şu oyunu da çek, şu oyunundan da bakalım dediğiniz oyun varsa tabii ki de onları da çekeriz. Hiç sıkıntı değil. Yeter ki siz isteyin. Yani çekme konusunda bir sıkıntımız yok. Ve ikinciliğe yükseldik. Cidden çok öne güzel oldu ve rahatladık bir nevice. Fantazi Ligi bu şekildeydi. Şunu da birikimleri alalım.
Ve gelelim İspanya Ligi'ne. İspanya Ligi'nde dün Real Madrid'e zaten dünkü videomda gördüğünüz gibi yenilmiştik. Ha, burada daha maç oynanmamış ben. Ama bakalım Sevilla maçı neler olacak hiç bilmiyorum yani. Oo, süper antrenman çok iyi oldu. Remiro 92'lik oldu. Arkadaşlar şimdi taktik niteliğinde olmasın, yani taktik niteliğinde bir şey söyleyeceğim size. Arkadaşlar her zaman ama her zaman bakın her zaman bir genç oyuncunuz olsun. Bakın şu Chaho 11 numara Fransız. Ben ilk Real Sociedad'da aldığım zaman 72'lik, 73'lük, 74 o civardaydı. 19 yaşında olduğu için antrenman gelişimi fena yüksek. Böyle oyuncuları satmayın. Değerlendirin, size ileride çok yani ilaç niteliğinde oluyor. Çok güzel oluyor cidden. Yani mükemmel oluyor. Şimdi hemen Beşiktaş Ligi'ne de gelelim bakalım ne olacak. Arkadaşlar zaten İspanya Ligi'nde oynanmadı ama İspanya Ligi'nin de yine sonuçlarını gösteririm. Sıkıntı yok. Ve diyor Kasımpaşa Beşiktaş maçı ne güzel bir gün diyor. Bakalım lig tablosunda değişiklikler olacağına eminiz diyor. Bakalım neler olacak. O zaman 3, 2, 1 başlasın bakalım. Hadi bakalım. Eğer dün 2-1 yenilmiştik burada da Başakşehir'e. Yani burada yenmemiz lazım. Yenmekten başka çaremiz yok. Yani keşke olsa ama yok. Şu an Kasımpaşa biraz ataklı başladı maça. İlk yarı 0-0 bitti. Aynen öyle. Yani ikinci yarı atmamız lazım. Reklam olma riski var arkadaşlar. Ben yine ikinci yarıda görüşürüz. Ve devam arkadaşlar. <sighs> Hadi ya. Dakika 60 oldu. Hiç daha gol yok. Ya hadi ya. Ana. Yuh ya. Ne oldu bu takım arkadaşlar? Ne oldu? Vallahi çok şans vardı ama yakalayamadık. Ya abi böyle bir şey olur mu ya? 7.liğe geriledik daha. Allah. Hiç ben var ya bu kadroyla ben diyordum ki alırız belki hani. Yok abi yok ya yok. Ne gol atabildik ne bir şey yapabildik. Ya bu çok kötü oldu ya. Olsun düzeltiriz. Yani şampiyonluk risk, şampiyon olabilir miyiz olamaz mıyız? Orası bir muamma arkadaşlar. Yani neler olacak neler bitecek ben de bilmiyorum.
Bir Dela kaç lira paramız var bizim? O iyi paramız var. Hemen bir o ofansif orta saha varsa bir ofansif orta saha satın alalım. Ondan sonra bakalım. Oo, çok parıltılı bir OSM. Ya abi şuna bak ya. Ya hiç OSM şey transferler listesi bir güncellenmiyor ya. Yani böyle bir şey olamaz ya. Şöyle bir daha dizilişimize gelelim. Yani inişli çıkışlı bir yine bilirsiniz ama yani formlar düşük olduğu için yani ben bir şey basarım gibime geliyor ya. Bir cezalı, her cezalı doğru. Sağ Gezalat. Yani bir antrenman kampı basalım da belki bir takım yerine gelir. Ondan sonra para da biriktiriyoruz bayağıdır. Bir işe yarar diye düşünüyoruz bakalım. 85'lik oldu Mert demişim şey. Ersin. Yani var ya hiç OSM şey hiç güncellenmiyor abi. Ben böyle bir şey görmedim ya. Hemen şuradan sponsorlarla anlaşalım. Reklam oluyor arkadaşlar burada da yine sponsorlukları imzaladıktan sonra görüşürüz. Evet, sponsorlarımızla imzaladık. Yani şu an bir de Liverpool'a gidelim. Liverpool'da da antrenmandan çıkacak oyuncular vardı. Bir de biraz oyuncu sattık orada. Bakalım neler olacak. Bir gün kaldı burada da ligin başlamasına. Neler olacak, neler bitecek hiçbir bilgimiz yok. Bakalım. Oo, Diaz'la Alisson iyi gelişti. Ardından şunu da bas abi. Bunları bas. Bak bu lig mükemmel geçecek gibime geliyor. Yani çünkü niye? Hem genç oyuncusu yüksek, tamam mı? Genç oyuncusu yüksek olduğu için de çok rahat bir ilerleme kat edeceğiz gibime geliyor. Bakalım neler olacak. Ben böyle başlarım. Kadromu şöyle göstereyim size. Zaten dünkü videoda mıydı? Ondan öncekinde miydi? Birlikte almıştık. Böyle lige başlarız. Eğer takviye makviye gerek olursa yine sunarız. Şu an bir İspanya Ligi oynanmadı hali. İspanya Ligi'nde maç henüz başlamadı. Daha 27 dakika var. Ama onun da sonucunu atarım. Yani neler olur neler biter bilmiyorum. Onu da şöyle kısa bir şöyle 3-4 dakikalık bir video şeklinde size sunarım gene.
O zaman bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. OSM videolarının devamı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek ve yorumlara yazarak bana destek olabilirsiniz. Eğer aklınızda herhangi bir oyunda varsa onu da yorumlara yazarak bana iletebilirsiniz. Ben de elimden geldiğince size yardımcı olarak o oyunları çekmeye çalışacağım. İşte OSM şu an bu şekilde arkadaşlar. Yani bir şekilde idare ediyoruz. Liverpool, Real Sociedad, NSFC ve Beşiktaş bu 4 liginde şu an kariyerimiz sürüyor. Zaten 43 hafta sürüyor. Sadece fantazi liglere 20 hafta, 18 hafta falan sürüyor. Yani öyle arkadaşlar. O zaman dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz cansınız. İyi ki varsınız. O zaman hoşça kalın. Bay bay.